Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir ping sorununu daha çözeceğiz inşallah. Bu Rocket Launcher'ın ve diğer oyunların pingi ama daha çok Rocket Launcher'da işe yarıyor. Arkadaşlar şimdi bu ping, ben 3 numaralı pingi daha doğrusu yapacağım. 3 numaralı yani şunu çözeceğim arkadaşlar. İlk önce denetim masasına girin diyor. Tabi ben daha önce yaptım. Ama sizin için bir daha yapacağız. Denetim masasına girin diyor. Ardından yönetimsel araçlar. Yönetimsel araçlara giriyoruz. Ve bu arada ilk kez sesim var. Artık sesim de olacak videolarda. Neyse. Hizmetler diyor. Hemen hizmetlere girelim. İsteyenler direkt bu şekilde, üşenenler direkt bölümü bulun veya girin. Ya da kısaca başlat çalıştırdan services.msc yazıp enterlayınca bu bölüm yine çıkar arkadaşlar. Buradan <clears throat> bu hizmetlerde listede bulup devre dışı bırakın, yani bunları nasıl devre dışı bırakacağız diyorsanız hizmetlerini devre dışı bırakmak için hizmete sağ tıklayın. Eğer hizmet çalışıyorsa durdura tıklayın ve ardından hizmeti durumunu devre dışı olarak ayarlayın. Ben hemen yapayım. Ben hangisini taşınabilir ortam ses seri numarası. Taşınabilir ortam seri numarası. Hemen bunu arayayım. Yok, taşınabilir. Her neyse siz yaparsınız arkadaşlar. Ben şimdi daha bir tane daha video çekeceğim bugün. Buna zaman ayıramıyorum. O yüzden hızlı bir video olacak bu. Bu metin belgesini ben aşağıda paylaşacağım. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar dileriz ve bay bay.